Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir motif videosunda birlikteyiz. Evet, bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz motifi çalışacağız arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Ee, biliyorsunuz artık bu motifler de benim T V battaniyemde yer alacak. Evet, malzemelerimiz hazırsa hemen başlayalım arkadaşlar. İlk olarak sihirli halka yapımıyla başlıyoruz. Şu şekilde sihirli halkamızı yapıp bir zincir çekerek sabitliyoruz arkadaşlar. Daha sonra iki zincir çekiyoruz. Sihirli halkamızın içerisine on altı tane trabzan yapacağız arkadaşlar. Zincir çektiğimiz kısmı birinci trabzan olarak sayıp devam ediyoruz arkadaşlar. on beş ve on altı. Evet, on altı trabzanımızı yaptıktan sonra sihirli halkamızın ipini şu şekilde çekerek şöyle görmüş olduğunuz göbek kısmını oluşturduk arkadaşlar. Birleştirmeyi yaparken ilk başta çektiğimiz zincirlerin köşe, köşesindeki ilmeğe girerek şu şekilde ilmek kaydırma ile birleştirmeyi yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şu sıraya geçtik arkadaşlar. Bir üst sırayı yapacağız şimdi. Bu sırada da yine yukarıya çıkarken üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Pardon, dört zincir çekiyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine şu şekilde batarak trabzanımı oluşturuyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Yanındaki trabzana tekrar trabzanımı yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde her trabzanın üzerine bir adet trabzan gelecek şekilde çalışmamızı yapıyoruz. Aralara birer tane zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi birleştirme yerindeyiz. Başta çektiğimiz dört zincirin iki üçüncüsüne şu şekilde batarak Şöyle tekrar gösteriyorum. Şu şekilde batarak ilmek kaydırma ile bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bu sırada bu araların hepsine üçer tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Trabzanların üzerine değil, sadece aralardaki boşlukların içine. Bunun için ilmeğimi bu boşluğun içerisine ilmek kaydırma ile alıyorum. üç zincir çekiyorum ve boşluğun içerisine arkadaşlar trabzanlarımı yapıyorum. Başta çektiğim zincirle birlikte toplamda üç tane trabzanım oldu. Araya hiçbir zincir çekmiyorum. Direkt yan taraftaki boşluğun içerisine üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar, şu şekilde. Yine zincir çekmeden yan taraftaki boşluğun içerisine üç tane trabzanım yapıyorum. Evet, bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Şimdi birleştirme kısmındayız. Birleştirmeyi yaparken başta çektiğimiz zincirlerin en üstündeki ilmekten şu şekilde girerek ilmek kaydırma ile birleştirmemizi yapıyoruz. Şimdi diğer, diğer sıradayız arkadaşlar. Bu sırada önce altı tane zincir çekiyoruz. Sonra şurada gördüğünüz üç tane, iki, üç tane trabzanımızın arasındaki boşluğu arkadaşlar. Trabzanların üzerine değil, aralarındaki boşluklara batıyoruz. Şu şekilde sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra üç zincir çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bu üçlü trabzandan sonraki araya batıyoruz. Tekrar üç zincir çekiyoruz. Yine üç trabzanımızın arasına üç zincir daha. Yine bu üçlü trabzanlarımızın arasına batıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. üç trabzanın arasına batarak bu şekilde üç tane üç zincirli yuva yapıyoruz. Tekerleme gibi oldu biraz ama. <laughs> Şimdi altı tane zincir çekiyoruz yine köşe hattı için. Yine üç trabzanın arasına sık iğne şeklinde batıyoruz. Yine üç zincir. Bu şekilde üç tane yuva yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Şöyle köşeleri oluşturduk. altı zincir. Evet. üç tane yuvamızı yaptık. Tekrar altı zincir çektik. Yine trabzanlarımızın arasına şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle trabzanların arasına batıyoruz arkadaşlar. Üçlü üçlü yaptığımız trabzanların arasına yine üç zincir. üç. Evet. Burada da yine şu üçlü trabzanımızın arasına yapıp şu şekilde ilmek kaydırmayla bitiriyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada altı zincir çektiğimiz yuvamızdan devam edeceğiz bir sonraki sıramızı. Onun için ilmeğimizi bu yuvamızın içine şu şekilde ilmek kaydırmayla alıyoruz arkadaşlar. üç zincir çekiyoruz. Daha sonra bu yuvanın içerisine beş tane trabzan yapıyoruz. Bu zincir çektiğimiz bir oluyor arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Şimdi köşe hattımızı oluşturacağız. Bunun için iki zincir çekip aynı yuvanın içerisine beş tane daha trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Model çok kolay. Örmesi zevkli. Umarım anlaşılır oluyordur. Şu şekilde dört, beş. Evet. İlk köşe hattımızı oluşturduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu üç zincir çektiğimiz yuvalarımızın içlerine, burada da yine arada herhangi bir zincir yok. Bu üç zincir çektiğimiz yuvaların içine üçer tane trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Yandaki yuvamızın içine geçiyoruz. Buraya da yine aynı şekilde. Yuvaların içine üçer tane trabzan çalışıyoruz.
Evet. Yine köşeye geldik. Köşede ne yapıyorduk arkadaşlar? beş tane trabzan yapıyoruz. altı zincir çektiğimiz yere. beş tane trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş. iki zincir çekiyoruz köşe hattımız için. beş trabzan daha yapıyoruz. Evet. Diğer köşemizde şu şekilde oluşturduk arkadaşlar. Sıramızı tamamlayalım. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladık. Gördüğünüz gibi motifimiz kare haline geldi. Şimdi şöyle köşe birleştirmesini yapalım. En başta çektiğimiz zincirlerin tepesindekine batıp şöyle ilmek kaydırma yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar, dilerseniz motifi burada bitirip bu şekilde kullanabilirsiniz. Ee, ama ben e, motiflerle T V battaniyesi yaptığım için biraz daha büyütmek istiyorum. Hem ilmek sayılarını eşitlemek adına hem de daha çabuk bitirmek adına. Ben şu şekilde üzerine üç sıra daha örerek, gördüğünüz gibi üç sıra daha örerek bu şekilde büyüttüm motifimi. Evet, size de göstereyim. İstediğiniz şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bir üst sırada yaptığımız işlem sadece trabzanlarımızın üzerini doldurmak. üç zincir çekerek yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu çektiğimiz zincir birinci trabzanımız oluyor arkadaşlar. Onun hemen yanındaki trabzanın tepesine batarak ikinci trabzanımızı yapıp bu şekilde devam ediyoruz. Her trabzanın üzerine bir trabzan gelecek şekilde köşedeki yuvamıza kadar geliyoruz. Evet, şimdi köşeye geldik. Köşede de arkadaşlar daha önceki videolarımızda da göstermiştik. Köşe çalışmasında ben genelde iki trabzan kullanıyorum. Bu şekilde iki tane trabzan yapıp iki zincir yapıp tekrar aynı yere iki trabzan yaparak köşe çalışmasını yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra diğer trabzanlarımızın üzerine her birine bir adet trabzan yaparak sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Ee, bu arada merak ettiğiniz ya da takıldığınız bir yer olursa arkadaşlar, e, sorularınızı videonun altına yorum yaparak bana ulaştırabilirsiniz. Aynı zamanda videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde örerek komple sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Köşelerde, köşe boşluklarda iki trabzan, iki zincir, iki trabzan olarak köşelerimizi oluşturuyoruz. Sıramızı tamamlayıp tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Şimdi birleştirme kısmındayız. En başta çektiğimiz zincirlerin tepesindeki ilmeğe girerek bu şekilde kaydırma yapıyoruz. Evet, bu sıramız da bitti. Bir sonraki sıra arkadaşlar, daha önceki motif videolarımda yaptığım gibi üç trabzan, bir zincir, bir boşluk, üç trabzan, bir zincir, bir boşluk, üç trabzan bu şekilde devam edecek. Ben size başlama kısmından şu şekilde göstereyim. Evet. Şimdi arkadaşlar şurada bu kısımda kaldığımız için ilmeğimizi istersek kaydırma yöntemiyle köşeye de alabiliriz. Ama ben e, köşeye almıyorum. Şu şekilde hesaplıyorum. Şimdi bu boşluğa iki tane trabzan gelecek. Bir tanesi buraya gelecek. Bir boş bırakacağız. üç dolduracağız. Bir boş bırakacağız. Doğal olarak şu bizim üçlünün sonuncu trabzanı olarak yapıyorum. dört zincir çekiyorum. Bir tane de aradaki zincirim için. Bir boşluk bırakıp hemen yandaki trabzana batıyorum. Buraya üç tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi dilerseniz ilmek kaydırmayla köşeye de alabilirsiniz ama ben böyle hesaplayarak da yapıyorum. Daha da güzel duruyor. Şu şekilde. Evet. Bir zincir çektim. Bir boşluk bıraktım. Bir trabzan buraya, son trabzanımızın üstüne iki trabzanı da köşedeki boşluğumuzun içine yapıyoruz. Tekrar iki zincir, aynı boşluğun içerisine iki trabzan, Sonra köşedeki ilk trabzanımızı yapıyoruz. Evet, köşemizi de bu şekilde oluşturduk. Şimdi devam ediyoruz. Bir zincir, bir boşluk, hemen yanındaki trabzana üç tane trabzan yapıyoruz. Bir zincir, bir boşluk, yanındakine. Evet. Bu şekilde bir zincir, bir boşluk. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Ve sonra son sırayı yapmak üzere tekrar görüşelim. Evet motif severler, bu sıramızı da tamamladık. Şimdi birleştirmeyi göstereceğim size. Şu şekilde. Bu üçlünün ilk ilmeğini en başında zincir çekerek yapmıştık. En sonda iki trabzan kalmıştı. Onları da tamamlayıp şu şekilde en başta yaptığım, çektiğim zincirlerin üçüncüsüne batarak şu şekilde ilmek kaydırıyorum arkadaşlar. Şimdi son sıramızdayız. Ben daha önceki motifler gibi bu motiflerimde dediğim gibi hepsini birlikte birleştireceğim için, aynı olması için bunda da yine yalancı trabzan yaparak en son sırasını tamamladım. Şöyle bilmeyenler için tekrar göstereyim arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Boşluklara ipimi doladım. Boşluklara birer tane. Şu an tığımda üç tane ilmeğim var arkadaşlar. Bu üç ilmeği tek seferde çekiyorum. Tekrar ipimi doladım. Trabzanların üzerine. Her trabzanın üzerine bir tane gelecek şekilde yalancı trabzan yapıyorum. Tekrar boşluğa geldim. Boşluğa tekrar bir tane, pardon zincir yok. Tekrar doladım ipimi tığıma, trabzanların üzerine. Şu şekilde yapıyoruz. Köşeye geldim arkadaşlar. Köşede yine aynı şekilde iki tane yalancı trabzan yapıyorum. Bir, iki, iki zincir çekiyorum. Tekrar iki tane yalancı trabzan yapıyorum arkadaşlar. Evet, motifimizin son sırası bu şekilde. Sıramızı tamamlayıp görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motifimizin son sırasını da tamamladık. Şimdi birleştirmemizi yapıyoruz. Şu şekilde ilk başlarken çektiğimiz zincirin arasından girip ilmek kaydırmayla bu şekilde motifimizi bitiriyoruz. Bir zincir çekip sabitliyoruz. Şöyle minnacık bir ip bırakıp kesip motifimizi tamamlıyoruz.
Evet arkadaşlar, işte motifimizin son hali. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.